İsmim Orhan Gök, 1963 doğumluyum. Merkez Hocaköy'ünde doğdum. Mesleğe de ilkokuldan çıktıktan sonra 74 dönemlerinde çıraklık o zaman meşhurdu. Mesleğe başladım. Çırak olarak arkadaşlarım okumaya gitti. Ben de çıraklığa geldim. 74'ten bu tarafa da 85'e kadar çıraklık, kalfalık, ustalık dönemimiz oldu. Ondan sonra da 85'ten bu tarafa Gömlekçi Orhan Usta olarak ustamızdan bayrağı teslim aldık. Şu anda da devam ediyoruz. Yaklaşık 40 senede aynı yerdeyim. 40 senede mesleğimi devam ettiriyorum ve severek yapıyorum. Bu arada 86'dan biz bu tarafa da kurumlarla çalışıyorum. Bizzat belediyeyle çalışıyorum. Zabıta itfaiyenin kıyafetlerini ben yapıyorum. Şu anda da hala daha da zabıtanın kıyafetlerini ben yapıyorum ve severek yapıyorum. Bu şekilde hayatımızı devam ettiriyoruz. Ama şu anda da eleman yetişmiyor. Meslek bizimle de gidiyor. Bir tane yetiştirdik. O şu anda mesleği öğrendi ama askerenin terziliğini, yıkama şeysini yapıyor. Çamaşır yıkamasını yapıyor. O da oraya döndü. Ama şu anda Kastamonu'da gömlek dikecek kişi kalmadı. Ama yine de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Geriden yetişen yok. Şu anda geriden yetişen yok. Tekstillerden geliyor ama bizim gibi sıfırdan başlayan yok. Şu anda yok. Benim Giyde Gör mesleki iş elbiseleri olarak firmam devam ediyor. Bu da ustamdan kaldı. Rahmetli ustam Giyde Gör meslek iş elbiselerini Giyde Gör gömlekleri olarak onun tabelasıydı. Giyde gör demek giymeden zaten bir şey yok, göremiyor. Bizim mesleğimiz, tabelamız 50 senelik, 60 senelik firmamız. Giyde Gör mesleki iş elbiseleri. Mesleğimizde bu şekilde devam ettiriyoruz ama çok seviyorum ben mesleği. Severek de yapıyorum. Dışarı fazla dikmiyoruz ama belediyenin işini de yapıyorum. Yani belediyenin işi, çünkü 38 senedir yaptığım için onu da severek yapıyorum. İçeride de zaten yapılmışlar da var. Bakabilirsiniz de. Şu anda da zaten önümde aynı dikiyorum. Severek dikiyorum zaten. İki çocuk babasıyım. Çocukların birisi evlendi kızımız. Oğlumuz da yurt dışında okuttum ben. Kanada'daydı. 20 senedir Kanada'da duruyor. Ceza avukatı şu anda. Biz de şimdiden sonra da yaşayabilirsek yaşlılığımızı yaşayacağız. Yani. Son görevimizi de yaptık. Haccımıza da gittik. Şükrü olsun eşimle. Çırak yetiştiriyoruz. Şeylerden alıyoruz ama geçici bir süre. Çocuk bu şimdi bir tane var mesela ki bu yaz döneminde geldi. 2 gün sonra okumaya gidecek yani. Yani bizim gibi Eskiden ilkokuldan çıktığı zaman ortaokul, liseye kadar mesleği öğreniyordu. Şimdi lise ortaokuldan çıkıyor 13-14 yaşında, ondan sonra bir daha eğilmiyor yani. Çocuğun bir öğrenme yaşı var. O da 12 ile 18 yaş arası. Ya kızların var. Erkeklerin yok. Ama kız çocukları var. Biz yine de şeyden alıyoruz. Biz kız meslekten alıyoruz. Zaten bizim eşim var. Bugün yok burada. Eşimin üstünde 20 senedir burada duruyor. 12 senedir, 13 senedir esnaf. Onun yerine kız çocuğu alıyoruz kız meslekten. Öğreteceğiz diye çalışıyoruz ama kısa bir dönem. Bizim gibi biz 3 sene 5 sene çıraklık yaptık eskiden yani. Ama şimdi bunu yapan yok. Yani şeyden yok. Kahır çeken yok. Kapıdan girmeden kaç para vereceksin diyor. Ama biz çıraklığımızda hiç biz 3 sene 5 sene para almadan çalıştık yani. Biz böyle öğrendik yani mesleği. Vallahi şimdi getiriler derken bir kere mesleği severek yapacaksınız bir. İkinciyi yani şimdi rahmetlik ustam derdi, oğlum kişi okur vali olur, kişi okur emniyet müdürü. Biz de çıraklık yaparız. Çıraklıktan ustalık, ustayla bizim valinin bizim şeyimiz yok derdi. Biz de sanatkarıyız derdi. Biz o yerlerden geldik. Ama şimdi bunu çeken yok. Allah nur içinde yatsın ustam. Ben 2 tane çocuk büyüttüm. Hala da gururla övünüyorum yani şimdi. Niye? Mesleğimi severek yaptım. Çok çalıştık biz. Eskiden böyle değildi. Şimdi gibi de hazır o kadar yoktu. Eskiden biz gece sabahlara kadar çalışırdık yani. Bayramlarda, şeylerde sabahlara kadar çalışırdık. Ama şu anda şimdi hazır çıktı. Şeye rağbet fazla kalmadı ama diken de yok. Rahmetli ustamıydı. En ilk gömlekçisi. O 60'larda gelmiş. 60'larda zaten bura faaliyete geçmiş. O dönemlerde ben 74'te çıraklığa başladığımda ilk gömlekçi olarak oydu, buradaydı. 60 senesinde. 60 senesinden 74'te ben çıraklığa geldim. 85'e kadar biz çıraklık, kalfalık, ustalık yaptık. Ondan sonra askerden gelince rahmetli ustam bana devretti. 85'in 5. ayından bu tarafa da ben 39 senede 40 seneye döndü. 40 senede bu aynı yerimizdeyiz yani. Onun bayrağını devam ettiriyoruz. Allah nur içinde yatsın. Çok dua ediyorum yani. Çünkü onun ekmeğini yiyorduk. Yani ekmeğini yiyoruz yani. Vallahi bu şimdi şu anda yok Kastamonu'da.
Yok değil mi?
Yok, bitti.
Siz daha önceden gömleklerin şeysini alıp ölçüp direktmen siz kendiniz dikiyorlar.
Ölçüsü tabii canım sıfırdan dikiyor. Tabii canım, tabii bak içeride de çekebilirsiniz.
Aynen.
Şu anda zabıtaların işleri var. Yani biz sıfırdan başlıyoruz. Sıfırdan dikiyoruz. Biz polislerinkini şeyininkini sıraya girerlerdi. Öyle dikerdik. Şimdi hepsi tişört giyiyor, şey diyor. Ya şimdi 2 ay önceden, 3 ay önceden sıra alırlardı.
Sıralamasını.
Yani çok kalabalık oldu.
Ama çırak da vardı. Bir ustanın yanında 8-10 tane çırak vardı. Ama şimdi yok. Ya bunlar hazır bizim içeride yani diktiklerimiz.
Dikimleriniz.
Zabıtanın şu anda zabıtanınkine çalışıyorum.
Şu anda yine gömlek dikiyorsunuz.
Tabii canım, içeride dikiyorum. Yani askıda.
Tabii bir yandan dikiyorsunuz.
Evet, imalatını yapıyoruz sıfırdan. Şu anda imalatını yapıyoruz. Yeni nesil öğrensinler, sanat gitmesin, ölmesin. Yani bir şey zaten severek yapmadığı sürece bir şey olmaz, başaramaz. Ama hepsi de okursa çıraklığı kim yapacak, kalfalığı kim yapacak, ustalığı kim yapacak, kim dikim yapacak? Her meslekte aynı. Herkes okursa bunun sonu ne olacak yani? Ya usta kalmıyor yani. Bizimle gidiyor. Biz şurada kaç sene daha yapacağız? 3 sene, 5 sene daha anca ömrümüz varsa. Ama ben severek yapıyorum. Gençlere sesleniyoruz. Öğrensinler. Meslekte öğrensin. Her dalda meslek öğrensin yani. Sanatkar olsun.